Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ebu'l-Leys Semerkandi Hazretlerinin Tenbihül Gafilin sayfa dört yüz doksan dörtte kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kim la ilahe illallah derse ağzından ak kanatları inci ve yakutla süslü yeşil bir kuş çıkarak göğe doğru yükselir. Arşın altında altına varınca arı gibi vızıldadığı duyulur. Allah Allah. Kendisine dur denince hayır, beni söyleyen affedilmedikçe durmam der. Bunun üzerine onun söyleyicisi affedilir. Yani la ilahe illallah zikrini yapan kişi affedilir buyurmuş. Arkasından bu, bu kuşa yetmiş dil verilir. Bu kuşa yetmiş tane dil verilir ve kıyamet gününe kadar bu dillerin yetmişi ile birlikte sahibi için istiğfar eder. Kıyamet günü de aynı kuş sahibinin elinden tutarak kendisini efendim cennete götürür. Rabbim nasip eylesin. Amin. Anlatıldığına göre Firavun'u Nil nehrinin dalgaları arasında boğup Hazreti Musa aleyhisselama sağ salim karşıya geçirince Hazreti Musa aleyhisselam, Ya Rabbi, bağışlamış olduğum bu nimete şükretmem için bana yapacağım bir efendim amel bildir, bir amel öğret diye dua etti. Allah'ımız da ona La ilahe illallah demesini buyurdu. Efendim Hazreti Musa Aleyhisselam'ın e, gözüne bu amel küçük görününce Allah Teala ona şöyle buyurur. Ya Musa, yedi kat gökleri yedi kat, kat yerle bir araya getirip amel terazisinin bir kefesine La ilahe illallah cümlesini öbür kefesine koysan efendim e, La ilahe illallah cümlesi daha ağır gelir. Yani amel terazisinin bir kefesine ve La ilahe illallah cümlesini de, de öbür kefesine koysan La ilahe illallah cümlesi daha ağır gelir. Mücahit der ki, Mücahit der ki şu dört şeyin Allah'a ulaşmasına hiçbir şey engel olamaz. Neymiş bu dört şey? Bir, La ilahe illallah şehadet cümlesi. İki, kesinlikle kabul edileceğine inanılarak yapılan dua. Üç, ana babanın evladı hakkındaki duası. Annelerimiz, babalarımızın dualarını alalım kardeşlerim. Dört, mazlumun zalime yapacağı beddua. Mazlum bir insanda beddua yaptı mıydı, hedefi on ikiden vurur. Mazlumun ahı indirir şahı demişler.
Rabbim e, zalim olmaktan muhafaza eylesin. Sahabilerden biri kim ki ihlaslı bir kalple La ilahe illallah der, bu sırada içini saran hürmet duygusunun etkisiyle sesi gürleşirse Allah Teala onun defterinden dört bin tane büyük günahını siliverir. Allahu Ekber, kurban olduğum Rabbimiz. dört bin tane büyük günahını siliverir. Ne yapınca? La ilahe illallah dediğimiz zaman, hocalarımızdan dinledik ya, bu la'yı biraz uzatmak suretiyle La ilahe illallah. Allah'ın bol bol söylemeyi nasip eylesin. Tarikat ehli olanlar bunu bol bol söylüyorlar. Olmayanlar da söylesin. Olmayanlara da nasip eylesin Rabbim. Rabbim yapmış olduğumuz zikirlerimizi kabul eylesin kardeşlerim. Amin. Bu gibi hadis-i şerifleri duyduğumuz zaman insan gerçekten şevke geliyor yani. Efendim, bu sırada dinleyicilerden birisinin kendisine peki böyle diyen kimsenin dört bin büyük günahı yoksa diye sorması üzerince, üzerine adam la ilahe illallah zikrini söyledi ama dört bin tane günahı yoksa ne olur demiş. O zaman da ona demiş ki o zaman ailesinin ve komşularının o sayıdaki büyük günahları affedilir diye sözlerini bağlamıştır. Yani bir kardeşimizin söylemiş olduğu zikirden kendi günahları gidiyor. Kendi günahı yoksa annesinin, babasının, hatta komşularının efendim günahları ne oluyor? Siliniyor. Ehli zikirlerle iyi geçinmek lazım. Bunlardan dost edinmek lazım. Allah'ım ehli zikir dostlarımızı çoğalsın. Amin. Kardeşlerim, anlatıldığına göre şu yedi cümle konusunda gereken titizliği gösterirse hem Allah ve hem de melekler katında şerefli olur. Denizlerin köpükleri kadar bile çok günah işlemiş olsa günahlarının tümü affedilir. Yaptığı ibadetin lezzetine, lezzetine erer ve hayatı da ölümü de kendisi hesabına hayırlı olur. Bu yedi cümle şunlardır. Bir. Her şeye başlarken Bismillahirrahmanirrahim Besmele ile başlamak. İki. Her şeyin sonunda yedik içtik elhamdülillah. Üç. Yapılan bir gevezeliğin ve küçük büyük bir kötü hareketin arkasından hemen estağfurullah, estağfurullah, Allah'tan yani mağfiret dilerim, Rabbimden mağfiret dilerim demek. Dört. Yarın şunu şunu yapacağım der demez hemen arkasından inşallah derse, yani bunu demek kardeşlerim diyelim, bunu demezsek işlerimiz ters gider yani. Bununla alakalı biliyoruz anlatılanları. Beş, kötü bir şeyle karşılaşınca la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allah'ın kudreti olmaksızın hiçbir şey ne kımıldayabilir ne de efendim güç gösterebilir, gösterebilir demek. Yani kötü bir şeyle karşılaştığımız zaman da la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim zikrine devam. Altı, can veya mal ilgili, malla ilgili küçük veya büyük herhangi bir musibet anında inna lillahi ve inna ileyhi raciun dememiz. Biz Allah için varız ve ona döneceğiz demek kardeşlerim. Sekiz, gece gündüz dilden la ilahe illallah demeyi düşürmemek. Yolda, izde, yatarken, işimizde, tarlayı çapalarken, efendim aklımıza ne geliyorsa hemen ne yapmamız lazım? La ilahe illallah, la ilahe illallah, Allah, Allah, subhane. Zikir ehli olmamız isteniyor kardeşlerim. Rabbim ağzı, dili zikirli olan kullarından eylesin. Bu zikri dilimizden gece gündüz düşürmeyelim. Rabbim muvaffak eylesin. Amin. Kardeşlerim, Cabir bin Abdullah'ın güvenilir bir dostuna dayanarak naklettiğine göre Muaz bin Cebel, Allah ondan razı olsun, ölmek üzereyken şöyle dedi. Ne demiş kardeşim? Yorganımı biraz kaldırın da size Peygamberimizden aleyhisselam duyduğum bir hadisi nak- şerifi nakledeyim. Şimdiye kadar onu başkalarına söylersiniz endişesiyle size nakletmekten sakındım, size söylemedim. Peygamberimiz şöyle buyurdu. Kim kesin bir inanç ve ihlasla la ilahe illallah derse dehalel cennet, cennete girdi, girer buyurdu. Efendimiz aleyhisselam rivayete göre Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Kime öleceği sırada la ilahe illallah telkin edilirse cennete girer. Kardeşlerimiz sekarat anında, ölüm anındaki kardeşlerimize e, ne yapalım? Sessizce duyabileceği şekilde la ilahe illallah, la ilahe illallah diye telkin yapalım. Telkin yaparsak o da o zikri söylemeye başlar. Efendim bu kişi de cennete girer buyurmuş Efendimiz Aleyhisselam. Başka bir rivayette Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Kimin dünyadaki son sözü la ilahe illallah olursa cennete girer. Rabbim son sözümüzü kelimeye şehadet eylesin. Kelimeyi tevhid eylesin. Amin. Bunu da işte kalbimize, dilimize devamlı ıslak tutmamız lazım ki son anımızda bu zikir bizim hemen ağzımıza, dilimize gelsin. Rabbim bu minvalde de bizleri muvaffak eylesin. Amin. Kardeşlerim, Ee, uzuyor gidiyor, bayağı bir var efendim. Cabir bin Abdullah, Allah ondan razı olsun, rivayet ettiğine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurmuş: beni dinleyiniz, size Hazreti Nuh'un oğluna verdiği bir öğüdü nakledeyim. Hazreti Nuh oğluna dedi ki, yavrum sana iki şeyi emrediyor, iki şeyi de yasaklıyorum. Sana emrettiğim iki şey şudur. Bir, La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh demeyi emrediyorum. Çünkü göklerde yeryüzünün tümü amel terazisinin bir kefesine ve la ilahe illallah da öbür kefesine konsa, la ilahe illallah cümlesinin bulunduğu taraf daha ağır gelir buyurmuş. İkincisi, sana Subhanallahi ve bihamdihi demeyi emrediyorum. Çünkü bu meleklerin tesbihi ve tüm canlıların duasıdır. Bütün canlılara bu tesbih sayesinde rızık verilir. Biz de bunu sabah akşam ne yapıyoruz kardeşlerim? Yapıyoruz. Özellikle akşam namazına yakın yüz defa, iki yüz defa, beş yüz defa ne kadar söylersek Subhanallahi ve bihamdihi diyelim, Estağfurullah diyelim. Estağfurullah diyelim. Sana yasakladığım şeylerden şunlardır. Bir, Allah'a şirk koşmak. Çünkü Allah kendisine herhangi bir şeye ortak koşan kimseye cenneti haram kılar. Rabbim muhafaza eylesin. İki, kibir. Çünkü kalbinde hardal tanesi ağırlığında kibir bulunan kimse cennete giremez. Rabbim kibirlenmekten muhafaza eylesin. Amin. Ee, hadislerde ihlaslı olarak la ilahe illallah diyen kimsenin cennete gireceği belirtilmiştir. Görüldüğü gibi bu hadislerde ihlaslı olmak şart koşulmuştur. Rabbim bizi ihlaslı kullarından eylesin. İlim, amel, ihlas nasip eylesin. Amin kardeşlerim. İhlasın var olabilmesi için de bu sözün sahibi günahlardan uzak tutabilmesi gerekir. Eğer bu söz sahibini günahlardan alıkoymuyorsa hem la ilahe illallah diyor hem de günahlardan bu sözler kendisini alıkoymuyorsa o zaman ihlaslı değil demektir. O zaman da bu sözün onun dilinde bir süre sonra geri alınacak iğreti bir emanet olmasından kaygı duyulabilir. Zaten insanlar iman bakımından ikiye ayrılırlar. Bazılarının imanı bir Allah vergisidir. Diğer bazılarının imanı da iğreti bir emanettir. Allah vergisi olan kalıcı imanın alameti şudur ki bu iman sahibini günahlardan alıkoyar ve ibadet etmeye teşvik eder. Rabbim bizi o iman sahibi olanlardan eylesin. Amin. Buna karşılık iğreti bir emanet olan iman sahibinin ne günahlardan alıkoyar ne de ibadet işleme arzusu pekiştirir. Çünkü bu iman eğreti ve geçici olduğu bir kalpte etkili olmaz. Rabbim muhafaza eylesin. Bugün namaz kılmayan, oruç tutmayan, harama koşan, zinaya koşan, faize koşan bir adamın imanı eğreti bir iman demek ki. Allah muhafaza, son nefeste imanını kolay kurtaramaz bu şekilde.
Rabbim muhafaza. Enes bin Malik'in, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. La ilahe illallah cennetin bedelidir. Başka bir hadiste la ilahe illallah cennetin anahtarıdır e, buyurmuştur. Burada la ilahe illallah cennetin anahtarıdır buyurulmuyor ama buyuruluyor ama bu anahtarın bazı dişleri olmalıdır ki kapıyı açabilsin. Bu dişlerin en önemlileri şunlardır. Bir, Allah'ı zikreden günahlardan ve gıybetten arınmış bir dil. Çok gıybet ya. Allah'ım bizi bu hastalıktan kurtarsın. İki, Allah'tan korkan, kıskançlık ve hi- hiyanetten arınmış bir kalp. Ee, evet. Üç, haramdan ve şüpheli lokmalardan arınmış bir mide. Dört, ibadetle meşgul ve günahlardan uzak duran vücut organları. Kardeşlerim, Ebu Zer, Allah ondan razı olsun, diyor ki bir gün Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem bana öyle bir amel öğret ki beni cennete yaklaştırıp cehennemden uzaklaştırsın demiştim. Bana bir kötülük işleyince hemen arkasından bir iyilik işle. Çünkü iyiliğin sevabı on kattır buyurdu. Kendisine ya Resulallah, la ilahe illallah demek iyiliklerden biri midir diye sordum. Bana buyurdu ki Efendimiz Aleyhisselam o iyi amellerin başlıcalarından biridir diye cevap verdi. Bitiriyorum kardeşlerim. Hüzeyfetül Yemani, Allah ondan razı olsun, diyor ki e, gün gelecek İslam'a bağlılık o kadar zayıflayacak ki hiç kimse namazın ve orucun olduğunu bile bilmeyecektir. Allah Allah. Bu zamanda o zamana doğru gidiyor. Allah muhafaza. Hatta bizden öncekiler la ilahe illallah dedikleri için biz de öyle diyoruz diyenler çıkacaktır. Dinleyiciler Huzeyfe'ye peki bu şekilde la ilahe illallah demek onların ne işine yarayacak diye sorunca o da onlara şu cevabı verdi. Onlar bu şekilde la ilahe illallah demeleri sayesinde cehennemden kurtulup cennete gireceklerdir buyurmuş. Rabbim, Rabbimiz Celle Celaluhu bizi namaz ehli, zikir ehli, ilim ehli eylesin. Kardeşlerim, bu zamanda hocalarımız, efendim mürşidi kamillerimiz hepsi ne yapıyorlar? Bizlere vaaz ediyorlar. Çeşitli yollarda, radyolardan, YouTube kanallarından, televizyonlardan, lale güllerden. Buralardan dinleyelim, ilimlerimizi, Kur'an'ımızı, hadis-i şeriflerimizi böyle kıssalara dinlersek imanlarımız güzelleşir, kuvvetlenir. Kuvvetlendikten sonra da ne olur? Amele teşvik olur, ibadet ehli olursun, namaz ehli olursun. Bütün dünyayı verseler bir vakit namazını vermezsin efendim. O şekilde kuvvetli bir imanla ölüme doğru gidersin. Allahu Teala da bu kuvvetli imanından dolayı, ibadetlere düşkünlüğünden dolayı, haramlardan kaçtığından dolayı, Allah'ın kullarına da dini, e, İslam'ı efendim dilin döndüğünce anlattığından dolayı, iyi bir kul olduğundan dolayı sana son nefeste imanını ne yapar? Bağışlar. İmanımızı kurtarmış bir şekilde Rabbimize kavuşmuş oluruz. Rabbimiz cümlemizi son nefeste kelime-i şehadetle la ilahe illallah diyerek kapmayı nasibi müyesser eylesin. Amin. Bu minvalde birbirimize dua edelim kardeşlerim. Selam ve hürmetlerimi arz ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.